Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakır bir e, bardak. Genellikle bundan ayran falan içiliyor. E, ma, e, mesela bir yerlerde falan. E, şimdi onu çizelim. Şimdi ben e, onu çizmek için ilk önce çevresini çizmek için üç H kullanacağım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi üç H. Evet. Şimdi başlayalım. Ee, böyle. Aynen böyle çiziyoruz. Şimdi sapını çiziyoruz böyle. Aynen bu şekilde. Ee, şimdi bir yuvarlak şöyle. Şu şekilde. Böyle güzel bir yuvarlak bir çem-, çember gibi çiziyoruz. Evet böyle. Evet böyle çizdikten sonra e, bu buradan böyle bir iniyor. Böyle güzel bir bardak. Hı. Evet şimdi görünümü böyle. Şimdi e, bu en e, koyu e, açık olan e, bir kalem türüdür. Bu da altı H. Şimdi altı H'le de desenlerini yapacağız. Şimdi e, buralara çizgi atıyoruz. E, böyle. Ama altı H sanki biraz şey geldi. Hmm. Hmm. Evet böyle.
Bir dakika ya. <laughs> Hmm. Evet, böyle bir sürü çizgi yapıyoruz. Nedense böyle oldu. Annem güldü. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Şimdi. Hmm. Evet. Sonra burası biraz beyaz oluyor. Onu söyleyeyim size. Bunları böyle yaptıktan sonra. Evet. Bayağı bir çizgi var gerçekten de çok önemliymiş. Ben daha yeni inceledim <laughs> video çekerken. Ondan önce hiç incelememiştim. Böyle. Evet. Böyle bir sürü çiçek desenli şeyler var. Ama bu böyle değil. Bir dakika. üç E'yi tekrardan alalım. üç E. Burada tek buralara şey oluyor. Evet. Burası boşluk. Biraz daha şöyle yapabiliriz. Böyle daha iyi oldu, evet. Sonra bunun buralarında bir şey var şimdi. Benim yanımda olduğu için ben şu anda bardaktan baka baka yapıyorum. Böyle bir şey var. E, işlenmiş şeyler. Şimdi burası bayağı parlak oluyor. Şimdi biz bir e, altı ile biraz ince geldi bana. O yüzden bir tık dört E yapacağım ben. Düzeltelim. Evet. Sonra e, buraları çiçek desenleyeceğiz. Biraz silinsin iyice. Burasını yapmıyorsunuz. Burasını sildim, izi kaldı. Bir dakika. Kalem burada. Evet. Şimdi aldık dört E'yi. Hmm. Aa, bilgisayar çalıştı kendi kendine. Neyse arkadaşlar, şu an garip şeyler çok oluyor. <laughs> Annem güldü. Neyse, hiçbir şey olmadı. Aynen. Devam ediyoruz. Video çok güzel bu arada. Oo, çok güzel oldu. Şöyle aralarda çizgiler var. Bir tane de şuraya yapalım. Böyle olmadı.
Kalem nerede? Burada. Evet. Böyle. Annem gülüyor, hiç kusura bakma. Biraz şey olmuş olabilir ama video gerçekten iyi çünkü çok değerli bir şeyler çiziyoruz. Bakır. Evet. Böyle. Böyle çizgiler var bir sürü. Aynen. Bu çizgileri şimdi bir ton alıyoruz. O ton da ne olsun? Bir B olsun. iki B tam. iki B ile buraları geçeceğiz. Ama ilk önce bir sivrilteyim ben. Ee, böyle. Ondan sonra şuraları da şöyle. Aynen fazla değil, böyle hafif hafif. Biraz kalınlaştır. Böyle. Buralar belli olsun. Yani buralar var. Böyle. Yani buralara parlaklık geldiği için oraları boyamıyorum. Ama boyuyorum ama çok az. Aynen böyle orayı az boyuyorsunuz. Buraları biraz daha kalın yapıyorsunuz oraya göre. Oraya ışık vuruyor çünkü. Ee, ondan sonra buraya da bayağı bir ışık vuruyor. Buraya çok ışık vursun. Sadece şurası, burası ışık gelmesin şu kadar. Hmm. Evet. Sonra şuraları çok ışık vuruyor. Aynen buralarını da boyayalım. Evet, şimdi üç H'yi tekrardan bir alalım. dört H, evet evet dört H. Çok bulamadım daha. Ee, ondan sonra neyse üç H de fark etmiyor fazla, benziyorlar birbirine. Ee, böyle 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 her yere biraz tırtık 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 tırtık. Annem neyse siz oralara geçin ya da geçmeyin, dur. Böyle tırtık tırtık tırtık, ben baktım bakıyor şu an. Evet böyle. Ee, içine kalem düştü. <laughs> Neyse. Şimdi ben bir tane kalın bir kalem alayım. Evet. <laughs> Anne güldü şu an. <laughs> Ama bir şey olmaz. Video izleyin. Saçma gelebilir biraz.
Çok saçma.
Şimdi ben bir ayran şeyi vermek için burada. <laughs> Neyse devam ediyoruz. Böyle ayran görüntüsü vermek için böyle dalga dalga yapıyorum. Ne demek gülme krizi. <laughs> Gerçekten. Devam ediyoruz. Evet, sonra. Evet, buraları altı ile geçeceğiz hemen. <laughs> Gülme krizi tuttu. Video çok iyi oluyor ama annem gülüyor. Şimdi içine <laughs> tamam, rahatladık şimdi. Hmm. Buralar çok fena. Şey olsun, ışık gelmesin. Evet, şimdi biraz da hmm. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmişti. Böyle güzel bir bakır çizdik. Ayran var içinde. Bu arada Resim Defteri kanalına abone olmayı unutmayın. Bu arada ben şöyle bir bardağa baka baka çizdim. Burada bardak böyle. Böyle. Güzel video. Bir de Resim Defteri kanalına abone olmayı unutmayın. O da çok güzel resimler çiziyor. Hoşça kalın. Görüşürüz. Abone olun herkese.